Türkiye'de emekli. Evet kardeşler şu anda görsel olarak Türkiye'deki emekliliğe bakacağız. İnsanlar kuyruk sırasında ve hep düşünceli bir şekilde. Şimdi bir de Avrupa'ya bakalım. Avrupa'da emekli. Avrupa'daki görsellere bakıyoruz. Bakın insanlar şu an tatilde ve rahat bir görsel sergiliyorlar. Konumuz asgari ücret. İnşallah videomuzu dinleyin Allah'ın izniyle. بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدِ رِزْقًا لِلْعِبَادِ وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج يرغم كارا دنيس إيشون بغلرم دنوب دنوب رابومي دارت لوجه Dünya fitne ateşi aldı başımı duman İnsanlığın haline yanarım um aman aman İnsanlığın haline yanarım um aman aman Selamun Aleyküm kardeşlerim. Konumuz asgari ücret. 114 yıllık tarih. Dünyada ilk kez 1890 yılında sosyal politikalarda öncülükleriyle tanınan Avustralya ve Yeni Zelanda'da başlayan asgari ücret uygulaması kardeşlerim 1900'lü yılların başında Avrupa'ya daha sonra ise tüm dünyaya yayıldı. Evet kardeşlerim nedense ben bu kelimeyi çok anlayamadım. Çok çözemediğim bir kelimedir asgari ücret. Şimdi baktığınız zaman kardeşler yönetmeliğe ayrıca asgari ücret işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücret olarak tanımlamışlardır. Evet bunların kendi kanunu ve yasasında tanımlama böyledir ama gelin bakın ki ne yazık ki maalesef kardeşler ee, bu tanımlamaya göre şu anda verdikleri asgari ücretin hiçbir şeyi yoktur, anlamı yoktur yani kardeşler. Bakın yine başka bunların yasasında şöyle bir madde geçiyor. Diyor ki asgari ücret veya minimum ücret yasal bakımdan işçilere ödenebilecek en düşük ücret seviyesidir. İşçilerin belirlenen sınırın altında emeğini satamayacaklarını belirtir. Kardeşlerim biraz önce okuduğumla şimdiki okuduğum arasında... Nasıl çelişkiler var. İşte müşriklerin özelliği böyledir kardeşler. Bunlar acıkınca putların da yerler. Yani olan vatandaşı oluyor. Allah Azze ve Celle ümmete uyanmayı nasip etsin. Yani tebliğimizi davetimizi gerçekten şu andaki vaka ile anlatmaya çalışıyoruz. Allah Azze ve Celle uyanmayı nasip etsin. Öyle diyelim. Devam edelim konumuz Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi bir de kardeşlerim bakalım Ömer bin Abdul Aziz işçi kesimine nasıl seslenmiş ve işçiye ne demiş kendi döneminde. Bakın kardeşler, herkesin barınacağı bir evi olacağını söylemiş. Hizmetçisi olacağını söylemiş. Düşmana karşı yararlanacağı bir atı ve ev için gerekli eşyası olmalı demiş. Bu imkanlara sahip olmayan kimselerin borçlu sayıldığını ve zekat fonundan destekleneceğini söylemiş. Bir de şimdi bununla kıyasladığımız zaman bir bakın ya asgari ücret ne demek ya? Siz asgari ücret dediğiniz ücret de biraz önce kendi saydığınız şeyinizde aynı buna benzer bir şeyler saydıydınız kendi yasanızda. Hiçbirini gerçekleştirmiyorsunuz. Çünkü siz karnı acıkınca putlarınızı yeni insanlarsınız. Ya uyanın Allah için ya. Olan vatandaşı oluyor ya. Ey kardeşlerim uyanın ya. Üsttekiler kaymağı götürüyor. Tahtaravalli bir düzen istiyorlar ki o alttaki taht altında duranlar hiçbir zaman orada hep çoğunluk olsun. Bunlar da devamlı yukarıda kalsın. Bütün düzen bir taht ya. Artık uyanmanın vakti gelmedi mi ya? İslam devleti olduğu zaman hem dünyanız hem de ahiretiniz güzel olacaktır. Peki insanlar diyor ya hani nasıl olacak? Biz nasıl yapacağız? Zaten düzen böyle bozuk. Ya sen kendinde olanı değiştirmedikçe Allah Azze ve Celle toplumu değiştirmez ki. Ben niye direkt konuya girmeden önce ayeti orada arabayla giderken yazdım üst tarafta da ayeti okudun mu? Allah'ın Allah'ın Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim okunurken susup dinledin mi? Ahletmek istedin mi? Ya biz Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirmiş bir halde yaşamaktayız ya. Yani bu toplum öyle bir toplum şu anda. Ya bu kitabı her şeyi okudunuz ya. Suya okudunuz, ölüye okudunuz, yeme okudunuz. Her şeye okudunuz ya. Bu kitap bunlar için mi geldi ya? Bu kitap hayatı değiştirmek, hayat nizamına karışmak için Rabbimizin göndermiş olduğu Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bize büyük bir mucize değil miydi ya? Ya bu kitaptan yüz çevirdiniz, yüz. Artık ahretmenin zamanı gelmedi mi? Biz ne zaman uyanacağız ya? Ölünce mi uyanacağız? Evet kardeşlerim konu asgari ücretti. Halkın ne kadar uyutulduğunu ve asgari ücret. Bu kelimeyi de zaten anlayamıyorum. Sanki aşağılayıcı bir tavrı var böyle yani asgari. Biz asgari, siz asgari alın, biz yüksek alalım. Asgari ne demek ya? Ne demek bu kelime ya? Allah Azze ve Celle toplumumuza, kavmimize hidayet etsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmatullah ve Berekat. Bizim ona ortak koşmayız. Rehberimiz Muhammed yolundan ayrılmayız. Ey muvahhid sakın haldanma aldanma tuzaklara Sabır ihlas azıktır sana cennet yolunda Gözlesen pes etme bu davayı gururla Huriler seni bekler cennetin otağında Tüm bunlara rağmen bir uyanış başladı Kalplere düşen tohum filizlenip çatladı Rabbimiz Allah bizim ona ortak koşmayız. Rehberimiz Muhammed yolundan ayrılmayız. Bismillahirrahmanirrahim. Taf ve Kur'an-ı Kerim. أَنْ جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِنْهُمْ فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَٰذَا شَيْءٌ عَدِيمٌ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجُوعٌ بَعِيدٌ قَدْ بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريد أفلم يعودوا من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصير نظيم رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان أصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد وجاءت سكره الموت بالحق وجاءت سكره الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد Çekemem bu dünyanın hiçbir masiyatını Çekemem bu dünyanın hiçbir masiyatını Sorarım yana yana ilmum masiyatını Sorarım yana yana ilmum masiyatını İlmum masiyatını Susuz kalırım çölde bilmede bir, bir uhani Susuz kalırım çölde bir bedelim hali Zikir unutur bana çöldeki vaha gibi Zikir unutur bana çöldeki vaha gibi Çöldeki vaha gibi şus, al uzal çekici bu dünyaya Dalmış al dalmış çekici bu dünyaya Adım adım yürüyüm Mahkeme kuburaya, adım adım yoruluruz Mahkeme kuburaya, mahkeme kuburaya Öyle bir buluşma ki hesaplar görür Öyle bir buluşma ki tüm hesaplar görür Dilimden onsuzlar amellerin yolu innum ama huzur sa amen mutluluk amellerin dokur amellerin dokunur Müstakil Müstakildi eski putçuluk tarzı Şimdi çeşit çeşit ulusal put var Müstakildi eski putçuluk tarzı Şimdi çeşit çeşit ulusal put Küfür kokan sokaklarda haykır delice Allahu Ekber Küfür kokan sokaklarda haykır delice Allahu Ekber Haydi kalkın müminler şimdi davet zamanı Haydi kalkın müminler şimdi davet zamanı Küfrün karanlığından vahyin aydınlığına Küfrün karanlığından vahyin aydınlığına Allahu Ekber, Allahu Ekber Allahu Ekber, Allahu Ekber Küfür kokan sokaklarda haykır delice Allahu Ekber Küfür kokan sokaklarda haykır denice Allahu Ekber